Eğitime tam destek. Dünyanın farklı bölgelerinde okullar, eğitim kurumları inşa ediyor, bu kurumların tefrişatını yapıyor ve sabit giderlerini karşılıyoruz. Gerek ülkemizde gerekse başka ülkelerde öğrencilere kitap, kırtasiye ve eğitim yardımları yapıyoruz. Mazlumun yanında olmak, yoksula, kimsesize sahip çıkmak, mağdura kol kanat germek, mülteciye umut olmak, engelliyi sevindirmek, yetimin yüzünü güldürmek ve gerçek muhtaçlara ulaşmak istiyorsanız sizi de Can Suyu gönüllüsü olmaya davet ediyoruz. Can Suyu sizi gerçek muhtaçlara ulaştırır.